Selamünaleyküm, herkese günaydın. Yeni güne bismillah. Size çok güzel bir takım orijinal sarıkır getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Sarıkır'da olması gereken özellikler neydi? Olabildiğince açık renk olacak ve elifleri, kanat elifleri siyah olacak. Kuşlar sarıkırın olması gereken bütün özelliklerini taşıyor. Arka tepe olan dişisi, düz olanı erkeği. Bence beslenir mi? Bence beslenir abi. Çok güzel kuşlar. Kaçırmayın derim. Bu takım sadece bakın abi bakın. Kuşlara bakın. Size dişili erkekli bir takım yoğurt gibi, kaymak gibi sarıkır. Çok güzeller. Çok güzeller. Her zaman denk gelmez. Besleyiciye, meraklısına gider abiler. Söyleyeyim size. Kendini kurtarmış hazır anaç kuşlar. Bu takım sadece 2,5 lira. Bu takım sadece 2,5 lira. Ya inanın para değil ya şu kuşlara. Zaten bize gelişi 2000 lira. Yani bizim verdiğimiz para 2000 liraya, 2000 lirayı gördü bu kuşlara. Çok küçük bir cep harçlığı kalıyor. Ne diyeyim abi? Alan kazanır, öyle söyleyeyim. Denk gelmiyor. Yok çünkü. Yok. Şu ayarda kuşlar her zaman denk gelmiyor. Tavsiye ederim. İkisi de ayna kuyruklu, aynalı, bol aynalı. Alın besleyin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beller de yine kaymak gibi, yoğurt gibi. Alın besleyin abim. Yakışır.